Ebrar etkili kullandı servisi. Ace'i buldu Ebrar. Ebrar Karakurt. Önce Ebrar, şimdi Hande. Eda servis. Avantaj topunu kullanalım. Ebrar Karakurt. Sayı Ebrar Karakurt.
EbrarKarakurtAkademi çalışmamızı bu sene güzel bir şekilde noktaladık. Okullarımızı bir araya getirdik, turnuva organize ettik. Eğlendiler, biraz kaybedenler ağladı ama sporun doğasında bu var. Mutlu oldukları kadar da hüzünlenecekler zaman zaman. Önemli olan bu duyguların tamamını yaşamayı öğrenmeleri, bunu deneyimlemeleri. Bizim bu projedeki yaratmak istediğimiz ortam da aslında yaşadıkları çerçevede bu deneyimleri tecrübe edemeyen kızlarımıza destek olabilmek, yardımcı olabilmekti. Verimli bir yıl geçtiğini düşünüyorum. Gönüllü arkadaşlarımıza, onları destekleyen antrenör arkadaşlarımıza, SosyalBen Vakfı'na desteklerini her zaman ciddi bir şekilde hissediyoruz. Nike kurumuna çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki senelerde de güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kızlarımıza bu güzel ortamda yardımcı olmaya devam etmeye çalışacağız. Her geçen yıl çok daha ne yaptığımızı bilerek daha derli toplu bir organizasyon oluşturmaya başladık. Kazananlar kızlarımız oldu. Bundan dolayı çok mutluyuz. Verimli bir yıldı. Nice verimli yıllara diyelim. Çok teşekkürler.
Kızıma çok artıları olduğunu düşünüyorum. Özellikle spor adına bizim için çok güzel bir başlangıç oldu. Bizler canlı dersler yaptık. Onlar da bizimle çok güzel bilgilendirdiler. Çok faydalı bilgiler verdiler bize, artı çocuklarımıza. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Aynı şekilde kızım da çok mutlu. Severek geldik. Tekrar olursa inşallah <laughs> devam etmek isteriz. Yani çok güzel bir deneyim oldu bizim hayatımızda SosyalBen. Burada olmak keyifliydi.
Ekim 2022 yılında başladığımız EbrarKarakurtAkademi idmanlarımızı bugün sona erdirdik. Bir yıl boyunca 147 öğrencimiz ve 59 gönüllü koçumuzla birlikte idmanlarımızı Enka Spor Okulları'nda ve Altınyurt Spor Kulübü'nde gerçekleştirdik. İdmanlarımızın yanı sıra öğrencilerimizin gelişimi açısından sosyal ve zihinsel atölyeler de düzenledik. Bu atölyelerimizi de Hop Alkazar'da Nike'da düzenledik. Atölyelerimizin konusundan sağlıklı beslenme, akran çatışması, iletişim gibi atölyeler düzenledik. Bugün de bir son mahiyetinde olarak 10 okulumuzla birlikte 147 öğrencimizin katılımıyla bir turnuva düzenledik. Umuyoruz ki 4. dönemde tekrardan görüşürüz. SosyalBen ve Nike işbirliğiyle EbrarKarakurtAkademi'de tekrardan görüşmek dileğiyle.
2, 3,